Harikasın.
Ne bu?
Ticari kayıtlardan yeni bir isim bulduk. Yeni bir şirket kurulmuş. Bak bakalım, belki sahibini tanıyorsundur.
Beste bu çok iyi.
Demiştim sana ilerleyeceğiz, gerçekleri bulacağız diye.
Adım adım. Ama önce bir ziyaret edelim. Murat.
Aa, hoş geldin Murat.
Hoş bulduk.
Ne kadar güzel seni görmek.
Hadi gel hemen sana yeni göstereyim, gel. İşte burası.
Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hiç teşekkür etme bence. Çok çalışacaksın. Pişman bile olabilirsin.
<laughs> Hiç sanmıyorum.
Çok çalıştırma Beste. Okulu var biliyorsun.
Tamam tatlım, o iş bende.
Hadi kolay gelsin size. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. O zaman hadi bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hadi çalışmaya devam.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.